Hadi Ömer. Üç Ömer, üç hadi.
Osmangazi Belediyesi, Osmangazi Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü işbirliği ile düzenlediği triathle yarışları nefes kesen mücadelelerle tamamlandı. Bursa'nın Sky Park tesislerinde yirmi bir yirmi üç Haziran tarihlerinde gerçekleştirilen etkinlik nefes kesen mücadelelere sahne oldu. Yarışların ilk günü triathle müsabakalarıyla başladı. Bursa, Ankara, Konya, İstanbul ve Balıkesir'den gelen on bir takımdan oluşan dokuz on yedi yaş arası yüz seksen genç sporcu koşu, yüzme ve atış branşlarında yeteneklerini sergiledi. altı farklı kategoride düzenlenen yarışlarda sporcular büyük bir mücadele örneği gösterirken aileleri de tribünlerden destekleriyle heyecana ortak oldu. Sky Park tesislerinde devam edecek etkinlik yirmi iki yirmi üç Haziran tarihlerinde biatle ve dördüncü bölge ikinci etap akuatlon yarışlarıyla tamamlanacak. Triathle yarışlarında dereceye giren sporculara madalyaları Osmangazi Belediyespor Başkanı Fatih Karayılan tarafından takdim edildi.
altı şehir, on bir takım, yüz seksen sporcunun katıldığı triathlon yarışmalarına ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Dereceye giren ve giremeyip dereceye talip olan çocuklarımızı da hepsini gözlerinden öpüyorum. Saygılar, sevgiler.
Pazar günü düzenlenen biathle yarışlarında da yine kıyasıya mücadele yaşandı. Müsabakalarda dereceye giren sporculara madalyaları Osmangazi Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Ersen Nallar tarafından takdim edildi.
Bugün biathle yarışlarının sonuna geldik. yüz seksen sporcu katılımıyla gerçekleşti. Sporculara başarılar diliyoruz. Tesislerimiz her zaman sporculara açık.
Bugün U on beş kategorisinde yarışacağım Biathlon'da. İlk önce sekiz yüz metre koşuyla başlayıp yüz metre yüzmeye gireceğiz ve son olarak tekrar sekiz yüz metre koşu yapacağız ve yarış tamamlanacak.
Dünya üçüncüsüyüm. Hem mixte hem bireyselde. Organizasyon güzel.